Ben Berat. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Pet Rosso mu ne oynuyoruz? Yanlış. Ya da Posto. Yani yeni çıkan bir oyun. Ben hemen de denemek istedim. Pet Simulator X'e bayağı benziyor. Aa, karım level da atlayabiliyorum. 3 tane farklı para birimi var galiba. Bir tane de trade var burada. Yok. Ha, Rabbit'miş bu. Ha, Pet Simulator bir mantıdan çalmış adam gibi. Şuna hangisine saldırsak adama saldırdı. Rabbit otur mu? Direkt. Bundan sonra zaten arkadaşlar size yani bir şey demek zorundayım. Bir tane Mega Man Tycoon videosu çektik Nisa'yla. Ama onu da yani 17 dakika oldu. Video çok uzun olduğu için ben yükleyemedim. Telefon numarası istiyorum. Benim de telefon numaram olmadığı için. Küçük çocuk oldum yani. Yani o videoyu atamayacağım. Belki Nisa'ya veririm. YouTube kanalı açınca o atar çünkü onun yani ne diyeyim. Ben atamadım. Mega Man'ın tarihini bir dakika, yani en fazla 12 dakika falan çekebiliyorum bu oyunları. Daha fazla olunca izin vermedi. O benim yani bir sorunum değil. YouTube'un sorunu. Atamadım videoyu. O yüzden sizi boş bırakmamak için hemen Pet Posto çektim ya da Rosso neyse. Ben bu arada bir tane nerede kodlar? Kod gördüm de 25K likes diye. Evet, sonra boş ver. Işınlanma galiba. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Şunu biraz hızlı kırsın diye. Hemen ya, hemen geldim. Şunu da çok az kaldı. Kıralım. 89 falan filan. Nasılsınız? İyi misiniz bari? Oğlum yani moralim bozuldu. O video atamadığım için orada yani bir yarım saat falan oynamıştık. Ama kese kese 17 dakika oldu. O 1000 lira olmuş lan. Tam sen kötü. Ben şuradan petlere bakayım. Pet'te bir de 10 istiyorsa var ya ki. Tabii öyle bir şey olması imkansız. Nisan'ın karakterinin kopyası.
Alındı galiba. 350'ymiş arkadaşlar. Bir sürü açalım. Durun bir saniye. Bir işim var. Arkadaşlar ikinci oda baskınımı yedim. Yani böyle bir şey yok ya. Ne geldi ne geldi? Şey, chicken geldi. İyi mi? Oo, %6'lık çıkardım. Ben burada <laughs> yani videoyu kapatırım. Tamam. Evet işte. Dur burada değil. Oo, benim gücü bayağı bir fazla. Hemen. Şunu artık biz tekte atmam gerekiyor. Ayarları yapmayın. Hemen hemen kıralım. Hemen arkadaşlar, bekletme yapmayın. Bayağı iyi oldu he bu. Bir şey oldu. Protein ne? Ne proteini bu? Çıkamadım. Şöyle giderken siz şunu kırın. 10.000 lira istiyor. Hemen şunu da kırın. Biraz hızlı kırıyorsunuz. Hemen büyükleri arıyorum da küçük de olur. Şunu da. Abi videodan sonra Haydar videosu gelecek. Size yani minik bir haber vereyim. Info. Tamam aman 12 dakikaya geçmesin. Mesela ben 7.5K kasıp geleyim en iyisi. Bay bay. Arkadaşlar 8.000 lira kastım hemen. Şurada 7.5 binlik yumurtayı açalım. Evet 7.5'muş. Ne çıkacak acaba? Tamam mı? Of, en kötüsü çıktı. Çıksın çıksın ya bir zahmet. En kötüsü 13 ne demek? Kafiye uydurdum bir yandan. Ama hangi yandan olduğunu söyleyemem. Oo. <laughs> Çok zevkli lan. Şuradan şunları kıralım. Hemen. Lan sen önemlisin oğlum.
Hemen şunu da kıralım. 40-40 mı oluyor? O nasıl bir hızdır? Video kaydı başladım değil mi? He, başlatmışım boş. <laughs> Ben de kendi kendime konuşuyorum zannettim. Hemen. Sen. Altın ama biz altına kırıp bu altın kazanıyoruz. Bu altınları alsak daha TL'ye çevirip satsak, yani satsak daha fazla eder. Harbi 100.000 lira eder. 60 20 falan. Şunu da kıralım. Hemen bunu da kırdık. Dur dur, o çuval, onu boş ver. Aa, çuval daha kötüymüş la. Ama bence daha fazla ben. Yok ha, iyi iyi, ben o 200'müş o. Akıl gitti benim, yemin ediyorum. Ya bir şey mi var? Hemen kıralım şunu da. Ya senin ta ben var ya Julie. Banlayacağım oğlum seni. Ban nerede? Aşağıda size Rapperlayıp geldim. Abi adamın şeyini kırmak yani. Para geldi ama yani bana 10K gelecekti. Arkadaşlar çok az para kasıp geldim. 8000 13.000 ne yaptım? Yani bir tane daha açalım dedim. Siz o ara şunu koysanız ya. Geliyorum ben. <laughs> 17 seviye mi oldu? İnanmam bu ara. Oğlum çok hızlı level atlıyoruz. Çok hızlı level atlıyoruz. Allah'ım Allah'ım. Normal bir şey gelsin. Tabi gelmiyor ki. En azından abi güçlü yani. Güzel tarafları. Şu tavşanları takalım hemen. İnek ve doga yerine.
Oyun. Hemen geldim. Ada baskını. Çok hiç tıklasın, tıklasın, tıklasın diye girin diyorum. Kimse tıklatmadan giriyor ya. Sinir oldum. Şu an. Oo, bayağı hızlı kırıyorum. O neymiş? Ne? Hemen şunu da kıralım. Oo, 8 kalmış. Ah, bakalım hemen. Aşağı bir yumurta açıp videonun sonuna geleyim hemen. Hem de arkadaşlar 20 level çok fazla olur ya. <laughs> Yani. Şunu açayım. Bana. En azından bütün petlerimi buradaki yeni petlerden yap. 7,5 7,5K'lıktan yaptım. Yaptığıma göre videonun da burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Bay bay.